Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Granyy serisine başlıyoruz. Kolaydan zora doğru. Kolaydan ekstreme doğru. Yakın ayrı bir kanal açacağım arkadaşlar. Sınavlar bitince. Şimdi bu P C versiyonu. Şunu şuraya atayım. Direkt kaçıyorum. Arabayla kaçalım. Gazolini zaten. Buraya bir gelsin bu. Bekliyoruz. Geliyor. Tamam. Bundan sonra güzel. Şşş, Part of Shark'ın bir tanesini bulduk. Şimdi. Kapıdan kaçmak ister ama kapı çok kolay. Special key tek de. Şurayı da açalım. Çaktırma, bir şey yok. Tamam. Resim parçası. Resimleri de tamamlamayı düşünüyorum sizin için. Evet, bir tane daha bulduk. Gidelim hemen koyalım bunu da. Güzel.
Şu çok lanet bir şey. Aynı anda üç kapı. Buradan bir şey çıkmadı. Kargada ne var? Remote kontrol. Buradan ya araba kablosu çıktı. E, Spark bizim için. Araba anahtarı değil, kablosu dedim ya, anahtarı demek yani. Spark. Onu taktık. Şu gaz da içerisi biraz şey, gaz bitmesin hemen. O kitap burada dolu. Kitap burada. Arabanın parçası da burada, çok güzel. Bundan sonra kolay arabadan kaçmak. Yok yok. Ya güzel güzel. üç, iki, kaç. Ha, çok güzel. Acayip iyi ilerliyoruz şu an. Acayip iyi ilerliyoruz. Sadece şey kalmak. Allah Allah. Ay bak keşke yapmamış, atmamış. Türkçem var ya, ben acilen diksiyon eğitimi almam lazım. Tamam, biz bunu bekleyelim. Düştü. Biz geri girelim, aldık.
Neyse. Ha aptal. Görme ya. Oh, bat bataryayı da bulduk, çok güzel. Karşıma çıkacak. Tamam. Şu bug'ı bir yapayım. Hayır hayır hayır. Tamam. Şimdi orayı bir kır. Gel abi. Tamam. Kaç. Kaçın beyler. Şuradan şunu al. Ne olur ne olmaz şunları bir açalım. Tamam, oraya gidecek şimdi. Çok güzel. Sonra ben buradan giderek o şeyi tık diye keseceğim, o pervaneyi. Havalandırma işte. Şurayı bir daha bir açalım. Allah belanı. Hayır gelmiyorsun. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Beni görmedin etmedin bilmiyorsun. Şimdilik hemen burada olduğumu biliyor. Çıksana oğlum. O safe key'den başka bir şey çıkmasını umuyorum. Padlock key çıkmaz. Padlock key çıkmaz oradan. Biliyorum abi. Buradan master key çıkar ama. Aman güzel. Allah belanı. Biz şöyle bekleyelim onu. Gelene kadar asırlar sürecek. Seni kilitleyeyim.
Yat aşağı böyle. Şimdi arabanın bataryasını almaya gidiyorum. Arabanın çoğu şeyini bulduk. Onu kabul ediyorum. Arabanın bataryasını bulduk. Her şeyini bulduk abi. Düşecek o. Ya, düşmedi. Şunu aldıktan sonra şuralara bir bakalım. Tamam, bir şey yok. Gazı kapatalım artık, bayıldı. Arabanın aküsünü de koyduk. Şey çıkacak. Tamam, onu biliyorum. Birinin olduğunu biliyorum. Heh, engine part, bak bunu unuttum. Araba okey şu an. Bir, bir tane wrench kaldı. O da wrench herhalde o kanalizasyonun girişinde. Şimdi yukarıdan Spidey Key'i alıp oraya gidene kadar iki dakika olacak zaten. Bana Spidey Allah. Abi kak cake cogwheel, tamam okey. Bunu duydu. Numara bir. Sanıyorum biraz. Şimdi ikinci cogwheel'ı bir alalım. Şimdi buraya gelemiyor zaten o.
Buraya geliyor. Şuradan gidecek. Ya burada durdu. Osurmadım vallahi, yanlış olmaz. Yukarı çıkıyor şu an. Hiçbir şey olmamış gibi. Önce şuraya bir bakayım. Evet tamam, güzel. Eti şuraya atıyorum. Şimdi gidiyorum biraz şuraya. Seri ilerle. Tamam. Bir. Cogwheel'dan Hammer çıkıyor. Geliyor. Öpüyorum ben sana anam. Bize orada durarsa çıldırırım. Dur. Gel gel. Şunu açalım yine. Ya.